Gençler, şimdi oyunu başlayacağız.
Evet. Evet.
Başlamadan önce abone kaç olmuş diye bakayım.
Lan seni yerim ben. Lan ben seni yerim. Yerim ben seni.
Hadi başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle, yani sizin karşınızda bizim ufaklıklar şey oynayacak. Ne bu? Among us.
Among us.
Evet, Among us oyunu videosu çekeceğiz. Tabii ki acemiyiz şu anda.
Önce ben. Önce ben.
Evet. Önce bu. Önce bu. Evet, önce bu çek gitsin. Tamam. Al sen fareyi kullan Gül. Bu klavyeyi kullansın. Sen fareyi kullan.
Rengimi değiştireceğim.
Ben de bunu
Sen elleme lan. Çekil lan.
Imposter.
Allah Allah. Imposter mı? Kral Met oldun. Hani imposter'dı?
Saklambaç açtım ha.
Ne?
Sen mi açtın? Hani?
Bildim orasını.
Hani?
Kaçın.
Hadi bakayım.
Aşağı.
Bence başka kanadında.
Sağ.
Bence aracın başka yerinde oynuyorsun. Ha öldüm. Bu kadar da çabuk ölünmez ki.
Şu fare şey kullanıyor.
Hemen. Şu yeşil ya.
Şapkamız da yakıyor. Sen bence böyle oyna.
Böyle.
Ya hayır, böyle oyna.
Hayır öyle.
Ya lütfen böyle oyna.
Gözlere.
Ya, ya. <laughs>
Hayır. Delirtti. Bak gene gelmedi.
Sen de ikide bir bunu niye değiştiriyorsun yerini ya? Bunun yeri iyi işte böyle. Ha.
Şeyin seçti şey yaptı.
Aha böyle. Böyle nasıl ya da böyle?
Tamam. İyi. Şuraya çek.
Böyle olsun. Evet. Kim öldürdü bizi? Bizi mi öldürdüler?
Aynen Not Blue şey oldu.
Tamam, bizi öldürdüler zaten.
Öldürdü.
Burnumuzu kırdılar bizi. Ya.
Ama oyun.
Bu ekranı küçültebiliyor muyum ya? Ha?
Açık mavi öldürdü.
Açık blue da mavi. Ne blue'ydu? Not blue mu? Ne blue?
Açık blue.
Dark blue. Dark.
Dark blue. Kapalı blue mu?
Aşağı.
He, kapalı blue yazalım. Türkçe ile İngilizce karışık güzel olur. Kapalı blue.
Şu ne?
Açık.
Açık blue. Ha, açık blue o zaman. Tamam. Amerikan blue.
Yok.
<laughs>
Doberman blue.
Sakalım da yakıyor. Aa, lan ne kadar çirkin oluyorum. Zaten çirkinim. Allah'ım esirgesin ya. De hadi atın ya. Kimseyi atmadılar, gördün mü?
Bunlar kafayı yemiş. Şunları yumuşattım.
Tüh. Gördün mü?
Oynayalım.
Demek ki bayağı kalabalığız. O yüzden.
Aç gidelim.
Al.
Salak kardeş bir dakika.
Gel şuraya getir oğlum.
Hı?
Ha bekle.
Onun için kaçsın mısın?
Sağ.
Şuraya gel. Şuraya gel.
Evet, oynama.
Dur lan bekle. Ama sen bilmiyorsun İbrahim.
Can mı alıyor?
Ne can alması? Bunda can almak yok. Öldün mü bitiyor. Sür. Behti.
De.
Ha git git.
Yukarı.
Git oğlum, hayalet olduk. Her yere girebiliriz artık. Aha buraya. Ne bu?
Valla.
Ne bu?
Ben de koymuyorum bağları.
Neymiş bu?
Gün kale.
Gel aşağı.
Çeviri.
Gel. Sola git.
Su.
Solla.
Skor.
Gerçi bende hata. Sana sağını solunu söylüyor. Bu tarafa git. Bu tarafa git. Aha birini. Bu haindi değil mi bizi öldüren?
Hayır.
Şimdi.
Açık buluyordu.
Bu ne?
Yukarı git. Git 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 git. Git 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 git. Git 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 git. Git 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 git. Git git. Git yukarı. Aha bura. Buraya gel. Ha. Bulduk mu?
Evet.
Değil. Bence bu.
Evet bak.
Hayır.
Evet bence bu.
Şimdi de şu.
Bence bu. Bu.
Hayır.
Evet bu bu.
Şu.
Hayır bu.
Şimdi aha o. O.
Bence bu. Nasıl yaptık ya? Hadi gidelim. De de. Öldür görevleri de yapalım.
Allah.
Hadi git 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 git. Git git. Şuraya gel.
Biz yapamıyoruz ki.
Geç yukarı. Gel. Gel lan.
Biz yapamıyoruz.
Lan hadi ömrümü yedin hadi.
Biz yapamıyoruz.
Bu böyle biz yapamıyor.
Ya sen hiçbir şey yapamıyorsun ki. Ne oldu? Gene birini öldürdü. Hani Gül blue'ydu?
Doğru.
Hani? Blue değil. <clears throat> Bak hani? <laughs> Bence green. <clears throat> Sence?
Plus, Black, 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 Ulus. Hella, sus.
Anne kafamı bu yere çeviriyor.
Evet. Diğer tarafa gidiyor değil mi?
Hayır.
Ya?
Buraya gidiyor.
Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bugünlük de
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.